Arkadaşlar, Sakin Süren kanalıma hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki nereye gidiyorsunuz diye. Şimdi arkadaşlar biz Kemal abi, Zübeyir abi, ben sıfır motor aldık. Antalya'ya doğru gidiyoruz.
Türkiye çok güzel. Esa bom bom.
<laughs> Evet.
Türkiye çok güzel.
Van Eritmelen'deyiz arkadaşlar. Şimdi Antalya'ya doğru gidiyoruz. Zübeyir abi tamam mıdır işlemlerin?
Abi no problem, sıkıntı yok.
Şimdi sıra bekliyoruz. Antalya gideceğiz bakalım nasıl olacak. <laughs>
İşte biraz sıkıntı yaşadık. İşte arkadaşlar kaskları bırakmadı, içeriye alalım.
Evet, kaskları içeriye almıyorlar.
Biraz sıkıntı yaşadık kasklardan.
Bilginiz olsun yani.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Biz burada çantanın içine bıraktık.
Havaalanında yolculuk. Bundan sonra motorla yolculuk yapacağız.
Hani sert bir
Artık havaalanını kullanmayacağımız için <laughs> ihtiyacımız olmayacak.
inşallah. Artık şey abi bir şeyden ötürü hani sert bir malzemeden olduğu için almıyorlar içeriye.
Tamam.
Bağış olarak alıyorlar. Bağışla gönderebilirsin.
Bağcı olarak alıyorlar ama şeye almıyorlar.
Yanında taşıyamıyorsun.
Yana taşıyamıyorsun. El bağcı olarak alamıyorlar.
Aynen. Hı.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Yani orada bilginiz olsun.
Aynen öyle. Hadi giriyoruz bakalım.
Yerlerine özellikle dikkat ediniz. Uçağımızda 8 adet acil çıkış bulunmaktadır. İkisi önde, 4'ü kanat hizasında, diğer ikisi de kabinin arka kısmındadır. Yerdeki ışık şeritleri sizi bu çıkışlara yönlendirir. Acil durumda uçak tahliye edilecektir. Bu durumda el bagajlarınızı uçakta bırakmanız gerekmektedir.
Antalya.
Şu an Antalya'ya iniş yapıyoruz.
Abi Zübeyir abi geçmiş olsun.
Cümlete geçmiş olsun abi.
Amin inşallah. Antalya'ya vardık yani.
Antalya'ya vardık.
2 saatlik uçuştan sonra Antalya'dayız.
Evet arkadaşlar, Antalya'dayız. Şu an mağazaya doğru gidiyoruz. Yetimoğlu mağazası, motosikletleri bakmaya. Zübeyir abi. Onlar burada. Evet arkadaşlar, Yetimoğlu'na geldik. Tabii heyecanlıyız arkadaşlar. Zübeyir abi geçmiş olsun hepinize.
Abi cümlemize geçmiş olsun. Allah'a şükür Yetimoğlu'na yetiştik.
Yetimoğlu'na geldik. Arkadaşlar Yetimoğlu'na geldik. Şimdi motorlarımızı bakmaya geldik. Şimdi taksiden indik. Eşyalarımızı görüyorsunuz. Evet, ne hissediyorsun abi? Nasıl geçti yolculuklar?
Vallahi heyecanlıyız. Daha içeri giremedik.
Evet.
Valla biz bakıyoruz, bir sürü motorlar var.
Bir görelim bakalım hani.
Büyük var, küçük var.
Burası bizim için ne abi?
Abi bizimki motorcu evimiz yani motor evimiz.
Burası bizim için böyle cennet abi. Motorcu cenneti. <laughs> Bu arada her tarafta motosiklet mağazaları var arkadaş.
Ama motorlar gelmiş bak.
Geldik şimdi içeriye bir bakalım. Motorlarımızı bir görelim istedik. Evet arkadaşlar, Mondial bayisine geldik. Yetimoğlu'na motorlarımızı bakmaya geldik. Muhtemelen çıkışı yarın herhalde teslim olur.
Yarın için
Sadece bir bakmaya geldik. Hani hazırlayın diye de şey yapacağız. Aynen. Arkadaşlarım bizim motorlar buradaymış. Yani doğrusu buraya bırakmışlar. Zübeyir abinin motoru, Kemal abinin motoru.
sağ soluna.
Abi şimdiki hanımefendi bize dediler şu motorlardan birisini seçebilirsin. Bunlar hepsi boşta. Ben şunu seçtim. İlk gözüme bu motor çarptı. Evet, Nevada. Bunlar arkadaşlar. Artık bakalım hayırlısı olur. Zübeyir abi. Abi hayırlı olsun sizlere. Kemal abi hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bir bakın eksiği var mı? Arkadaşlar herkese günaydın. Bugün salı günü. Dün Yetimoğlu'na geldik. Buraya motorlarımızı gördük. İşte hazırlayın falan diye dedik.
Şey de sis farı takmak istiyorum mesela.
Şu an iki motoru da hazırlıyorlar. Hatta üç motoru hazırlıyorlar. İki tane RX3 Evo. Bir de benim motorumu şu an için hazırlanıyor arkadaşlar. Hazırlıyorlar. İşte benim motor Nevada. Mondial'in Amiral gemisi dedikleri motosikleti arkadaşlar. Bunun da yakında tanıtımını yapacağız. İyiydiler. Bir sıkıntı yaşamadık şu ana kadar. Gayet ilgilendiler. Burada Sultan Hanım var. Sultan Hanım gayet ilgilendi. Tabii bu Yetimoğlu'nda Mondial, CF Moto ve türlü markalar barındırıyor. İlk sesini duyuyorsunuz arkadaşlar. Bayağı Evet arkadaşlar, şu an Antalya'nın eski sanayisindeyiz. Nereye geldik? Motorlarımızın lastiklerini değiştireceğimiz karayol lastiğe geldik arkadaşlar. Burası eski sanayi karayol lastik servisi. Sağ olsunlar arkadaşlar, bayağı ilgilendi ustalarımız. Sağ olsunlar, bayağı ilgi, alaka ve misafirperverliği çok iyi. Fiyatlarda da yardımcı oldular ustalar. Sağ olsunlar. İşte bu şekilde gelip burada lastiklerinizi değiştirebilirsiniz. Antalya'da eski sanayideyiz arkadaşlar. İşte arkadaşlar bu abilerimiz de bir Nevşehir'den gelmişler. Onlar da lastiklerini değiştirip yollarına devam edecekler. <laughs> Abi kendinize iyi bakın. Çok memnun olduk.
Ben de memnun oldum. Ziyaretine geleceğiz inşallah.
İnşallah mutlaka beklerim abi. Abiler inşallah yüksek olarak Hakkari'ye gelecekler.
Siz de Kapadokya, Nevşehir'e gelirseniz mutlaka haber verin.
Telefonlarını aldım abi, inşallah bekleriz abi. Kendinize iyi bakın, yolunuz bahtınız açık olsun inşallah.
Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling.
Alanya'dayız. Dün gece burada geçirdik. Burada konakladık. Sahile karşı. Şimdi hazırlanıp gideceğiz. İstikamet Adana'ya. Arkadaşlar merhabalar. Alanya'dayız. Bir gün burada kaldık. Sağ olsun Gökhan abinin bugün misafiri olduk. Çok sağ olasın. Kendisi araç takip cihazı satıyor.
Hoş geldiniz.
Eğer ilgilenen arkadaşlar varsa açıklamada onun telefon numarasını vereceğiz.
Bu arada takip cihazın için de çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Rica ederim abi, ne demek. Güle güle kullanın.
Bu senin takip cihazını da baya yani işimizi görür.
Haberleşelim.
Artık yani
Fazlasıyla merak etme abi.
Aynen.
Fazlasıyla.
tanıtımı da yaparız Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Abi çok teşekkür ederim her şey
Rica
Her şey için
için.
ederim. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ ol abi.
Hoş geldiniz.
Görüşmek üzere.
abim görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun.
Abi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Eyvallah. Sağ olun.
Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of Falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
İstediğin kadar manzara var burada. Ne istiyorsun? Gel seni çekeyim motorunla, al. Gel. Oraya geç abi biraz. Heh. Heh. Ben şu an virajlıyım ya abi. Viraj seviyorum ya. Ondan dolayı biraz virajın keyfini sürmek istiyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Şu an Mersin'e doğru gidiyoruz. Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Şimdi Antep'teyiz. İşte dün Antep'te kaldık. Bugün de yola devam edeceğiz. Muhtemelen akşama kadar sürmeyi planlıyoruz ama hava çok bulutlu. Yağmasa iyidir. Nasıl geçti abi?
Şu an Antep'teyiz. Ne hissediyorsun Zübeyir abi?
Vallahi ne hissedeceğim.
Antep'e gelmek istiyordun.
Hava biraz soğuktur.
Evet.
Kolsuz da çıktık dışarıya.
<laughs> Evet.
Yine yağmura tutulmasak iyidir.
Abi şansımız artık. Bu yani bugünlerde havalar güzeldi. Bugün gördüğünüz gibi hava çok bulutlu. Şu an Antep'teyiz. Mardin'e, oradan Şırnak'a geçmeyi planlıyoruz. Görüşmek üzere.
'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the
Şimdi Şırnak'a gitmeyeceğiz. Şu an şeydeyiz değil mi abi? Bu
Şu anda Cizre'deyiz.
Cizire cizire vay.
Cizre'de şu anda aşağı doğru indik ama burası Şırnak yoluna gidiyor. Burada da bir Çamlıca Piknik Et Balık Lokantası varmış. Çok güzel hizmet de yapıyorlar. 3 kişi yemek yedik işte. Ne kadar tuttu abi?
Abi 3 kişi yemek böyle yani karnımızı doyuracak şeklinde.
He.
Yani tok yaptı bizi.
Aynen öyle.
Artı tatlı da çay da geldi.
Evet.
140 lira para ödedik.
Çok güzel, çok güzel. Valla şu ana kadar yediğimizin en ucuz yerlerinden bir tanesiydi burası.
Aynen.
Genelde hep böyle Antalya'dan bu yana yani 200-250 milyon arası harcıyorduk değil mi abi? Burası güzel valla. Şırnak yoluna gelmek isteyen, burası eski yol tabi. Bu eski yoldan gelmek isterseniz şurada Çamlıca Piknik Et Balık Lokantası var. Tavsiye ederim ya. Güzeldi. İyi hizmet yapıyorlardı valla. Böyle Cizre'ye doğru gidiyoruz.
Aynen.
Cizre'de otelde kalacağız.
Aynen öyle. Yol biraz bozuktur, ona göre git.
Ben şeyi açayım da navigasyonu. Tam zaten aşağı doğru inerken oradaymış abi.
Doğu yönünde ilerleyin.
Evet arkadaşlar, şu an Cizre'ye doğru gidiyoruz. Yaklaşık 1400 kilometre, 1400 kilometreden fazla yaptık. Hatta evet, şu an 1453 kilometre görünüyor ekranda. Tabii Antalya'dan buraya geldik yani. Buradan da inşallah sağ salim bir şekilde Hakkari'ye, Yüksekova'ya doğru varmayı düşünüyoruz. Güzel geçti yani. Bir tek antalya alanya arasında yağmurla yakalandık. Ondan sonraki günler hep güzel geçti. Bakalım artık bundan sonra nasıl olacak. Abi. Tamam abi, sen önden geç. Biz seni takip edeceğiz.
Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be For the falling, falling, 'cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
Oo, kimleri görüyoruz burada? Kimleri abi? Bizi karşılarlarmış. <laughs> Hoş bulduk bu arada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Allah razı olsun.
Nasıl?
Çok teşekkür ederim abi.
Ne var ne yok?
Elhamdülillah abi, bizi karşıladınız abi.
Vay bunlar ne güzeldir öyle.
Abi dedik ki hani bunları hazırlayalım.
Vay sizi hangi adama ya.
Yağmur ya bir şey olur. Giyemeyiz.
Bunları
Allah razı olsun.
Fatih abi şey takmadın sisi var.
Aldım. Zübeyir abi onu halledecek. Bu hafta bunu hem servise sokmamız lazım bunları komple.
Yapacak bir şey yok.
Hocam şey yok değil mi? Mesut zaten iyi de sıkıntı yok.
Yok, iyidir abi. Şu an iyi ya, bir sıkıntı çıkartmadılar makineler.
İyi günler ama ya ben dedik sizi bir karşılayalım ya.
Allah razı olsun abi, çok sağ ol.
Valla Ahmet abi de gelecekti, o da şey diyor, yoğundu.
Yoğundu abi, sıkıntı yok abi.
Ay Hasan varsıyor.
Ben bizimkilere dedim ki bunlar gelecek, ben biliyorum. Hissettim yani.
Açıktır senin şey abi.
Intercom mu?
Anasını satayım hem Şırnak'ı derket
Biz ikimiz bağlıyız da.
Evet.
dedi motoru nefis bun hatta mxa gecnele.
Evet.
Ama Antalya hatta motoru nefis nebun. Hatta Şırnak'ı. Cizre'den sonra yol berbat abi ya.
Nasıl abi, güzel mi?
Valla abi hayırlı uğurlu olsun, maşallah ya.
Allah razı olsun.
Maşallah tam haliyle. Bir de bu şeyi falan taktın mı tamam.
Hadi bismillah. Arkadaşlar Hakkari'ye çok yaklaştık. Sağ olsun Fatih abi ile Osman abi sürpriz yaptılar. Bizi yarı yolda karşıladılar Hakkari'ye girmeden. Yaklaşık 30 kilometre kaldı. Çok az kaldı. Yarım saatlik yok.
Şekli güzelmiş.
Sesi nasıl?
Güzel.
Seninkine benziyor ya.
Evet, Harley'e benziyor.
Vallahi benziyor.
Street Rod'a benziyor var ya, 750'lik.
He.
Ona çok benziyor.
Ay bu çok bir seri makine.